İstanbul Bahçelievler'de tabancalı bir kişi bir otomobilin önüne atladı. Silah zoruyla sürücüyü kapıyı açmaya zorladı. Silahlı şüphelinin tehditler savurduğu anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Otomobilden çıktı, koşarak arkadaki otomobilin kaputuna atladı. Elindeki silahla sürücüyü tehdit edip farlarını kırdı. Akıl almaz olay İstanbul Bahçelievler'de yaşandı. Ara sokakta önlü arkalı giden iki otomobil durdu. Öndeki otomobilden inen tabancalı kişi arkadaki otomobile koştu. Kaputun üzerine çıktı. Arkadaki otomobil geri geri giderek kaçmaya çalışsa da başarılı olamadı. Sürücünün kapısını açmasını isteyen şüpheli tabancayla tehditler savurdu. Tabancayla otomobilin farını kıran şüpheli sürücünün kapıyı açmasıyla araca bindi ve olay yerinden uzaklaştılar.